Bildiğiniz gibi paketlersiniz. Alo, havale geldi mi?
Havale geldi mi diye soruyor Selim.
Gelmedi.
Dalga mı geçiyor lan bu Araplar bizimle?
Ne diyeyim Selim'e?
Kapatın depoyu, yollayın herifleri. Mızırdanırlarsa da vurun gitsin.
Hayırdır biraderler? Kaş göz ne ayaksınız?
Maruf sakin, koy onu koy.
Sen karışma, işine bak.
Anlaşma yatar. Gidiyorsunuz.
Niye?
Niyesini ben bilmem. Terk ediyorsunuz burayı. Hadi, naş!
Maruf! Sık! Sık da bitsin şu iş komiser! Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ben kurtuldum sayılır da senin çilen daha yeni başlıyor Maruf.
Mesut! Mesut! Tamam bırak tamam. Tamam. Tamam bırak tamam. Tamam.
Toplansın ortalık. Öyle gürültüye gitmesin değil mi?
Mesut.
Hadi Selin hadi.
Hadi kalk hadi. Hadi.
Yürü!
Merak etme Rıza Bey. Kan kokusu almış aslan ot yemezmiş artık. Çatışmada vurdu deriz Mesut Maruf'u. Sıkıntı çıkmaz.
Bizim veremeyeceğimiz hesap olmaz. Sen merak etme.
Maruf'u aldık. İşi daha bitmedi. Silahlar elimizde.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Selin de yanında mı Mesut?
Rıza baba. Orada mıydın sen?
Başından beri evlat. Başından beri. Selin nasıl?
İyi baba. Yanımda. İyiyiz biz.
Biliyorum Mesut. Biliyorum. İyiyiz biz. İyiyiz.
Yolla. Toplasınlar silahları. Maruf bende kalacak.
Tamam. Öyle olsun.
Faruk'un ekibi gelecek. Burayı onlara bırakacağız. Maruf'u alalım gidelim bir an önce.
İyi hadi. Mesut.
Faruk! Faruk! Üstümüze füze yağıyor. Senin adamın mı bunlar? Söyle dursunlar!
Ne füzesi? Ne diyorsun sen Mesut? Allah kahretsin.
Versene şunu bana. Mesut! Selin! Çocuklar, Mesut! Ses verin! Evlat bir şeyler söyle. Mesut!
Selin! Selin! Selin kalk! Nereden ateşliyorlar ya?
Suriye tarafından.
Mesut tamam.
Kalk! Kalk!
Tamam.
Kalk! Kalk!
Evet albayım.